Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin yeni videosu Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin yetmiş ikinci videosuna geldik. yüz videodan oluşan bir seri. Her videoda üç farklı cümle, toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Yani seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes toplamda üç yüz cümle çalışıyor. Temel olarak çeviri çalışıyoruz. Çeviri bizim işimiz. Benim uzmanlık alanım tercüme kuramları. Zaten kanalı, videoları çok eskiden beri takip edenler biliyorlar. Hangi konuyu çalışırsak çalışalım, farklı örnek cümleler, cümle çözümlemeleri ve çevirileri yapıyoruz. Konuları o şekilde birleştiriyoruz. Bu seride kelime, terim, deyim ve atasözleri öğreniyoruz. Farklı zorluk seviyelerinde farklı cümleler yazdım. Bu arada daha önce yorumlar, sorular gelmişti. Hocam, videolardaki cümleleri bir kaynaktan mı alıyorsunuz? Öyle bir kaynak var mı? Bize de söyler misiniz diye. Öyle bir kaynak yok. Cümlelerin hepsini kendim yazıyorum. Farklı zorluk seviyelerine göre konuyla örtüşecek şekilde cümleler yazıyorum. Bu arada tam burada söylememiz gereken başka bir şey daha var. Yine kanalı eskiden beri takip edenler biliyorlar. Farklı videolarda defalarca söyledim. Henüz yapmadıysanız kendinize bir kelime defteri hazırlayın. Hangi konuyu çalışırsak çalışalım, yeni öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, atasözlerini, hatta kalıp cümleleri, yani hoşunuza giden cümleleri yazıp ezberlemeye çalışın. Zamanla ne çok kelime öğrendiğinizi de görmüş olursunuz. Ben sınıflardaki öğrencilerime harita metot, çok ortalı, çok kaliteli, sert, güzel kapaklı, böyle telli yani spiralli defterler aldırıyorum. Siz de öyle güzel bir defter alabilirsiniz. Renkli renkli kalemlerle yazabilirsiniz. Dil öğrenim süreci emek ve düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde çalışmayı gerektirir. Bu seride biz dilbilgisi çalışıyoruz. Farklı dilbilgisi konularını tekrar ediyoruz. Farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Hatta daha önce çalıştığımız ilgili konuların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp onları da çalışabilsinler.
Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. İzlediğiniz, çalıştığınız videoları beğenip yorum yazabilir. Fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka öğrenciler, takipçilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca çalıştığınız videoları Fransızca öğrenmek isteyen, İngilizce öğrenmek isteyen yakınlarınıza, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Videoların linklerini gönderebilirsiniz. Onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Son bir şey daha. Süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderen takipçiler, öğrenciler var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi basit bir cümle. Bakın. Büyük babam her zaman az konuşur. Fransızcasına bakalım. Mon grand-père parle toujours peu. My grandfather always speaks little. Şununla başlayalım. Bakın şurada always var. Her zaman, daima, hep karşılıklarını Türkçe'ye veren bir sıklık zarfı. Fransızca karşılığında toujours kullandım ben. Şuraya bir yıldız atalım. İngilizce sıklık zarfları. Daha önce çalıştığımız bir konu, temel bir konu. İzleyip çalışmak isteyenler buradan ulaşıp izleyebilirler. Videonun kartını ekledim. Şurada mon var bakın. Bu bir mülkiyet sıfatı. Büyük babam derken benim büyük babam diye düşünelim. İngilizce'deki karşılığı my, my mülkiyet sıfatı. Sıfatlar isimleri nitelendirir. Mülkiyet sıfatları da isimlere bağlıdır. Bakın burada grand-père sözcüğü var. Büyük baba demek. Türkçe karşılığı burada grandfather, İngilizcesi de burada. Şöyle eşleştirelim. Bu ismin, yani büyük baba isminin sözcüğünün mantığı bakın Fransızca'da, İngilizce'de de aynı. Şurada büyük kısmı var bir sıfat. Le père, baba ismiyle birleşiyor. Grand büyük demek. Father isim demek. Aynı mantıkla birleşiyor. E, Türkçesine bakalım. Büyük sıfatı ve baba sözcüğü. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hemen şurada parler fiili var. Konuşmak demek. Az konuşur dediğimize göre ve sıklık zarfı olduğuna göre cümlenin zamanı geniş zaman. Şuradaki speaks ile birleştirebiliriz. Present simple tense diye düşünelim. İngilizcesi çok kolay. Hatta şuraya yazayım. Present simple Geniş zaman karşılığını Türkçe'ye veriyor. Geniş zaman. Fransızca'da ne olur bu? Le présent de l'indicatif olur. Le présent yazalım. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı veriyor bu, hem de geniş zamanı veriyor. Öyle düşünelim. Geniş zaman diye. Sonra bir miktar zarfı var. Bakın bu bir miktar zarfı. Ne kadar? Azıcık. Az karşılığı İngilizce'deki little'la birleştirebiliriz. Hadi bir okuyalım, tekrar edelim, kontrol edelim. Büyük babam, yani benim büyük babam her zaman azıcık konuşur. Mon grand-père, benim büyük babam, parle, konuşur. Toujours, her zaman, daima, hep, peu, azıcık. My grandfather, benim büyük babam, always, her zaman speaks, konuşur, little, azıcık. Videomuzun ikinci cümlesi. Türkçesine bir okuyalım. Düz devam edin ve sağdaki ikinci sokağa girin. Şimdi birine yol tarifi verirken biz genellikle emir kipini kullanırız. Bakın devam edin, sağdaki sokağa girin diye. Continuez tout droit et prenez la deuxième rue à droite. Continue straight and take the second street on the right. Şimdi şunu bir alalım. Continuez. Bakın siz şahıs zamirine göre emir kipinde çekilmiş. Hadi şuraya bir yıldız atalım. Fransızca emir kipi konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Yine önemli bir konu. İsteyenler buradan ulaşıp izleyip çalışabilirler. Continue, devam edin, devam ediniz demek. İngilizce karşılığı burada. Şöyle birleştirelim. Sonrasında dümdüz kısmı var. Tout droit, düz, dümdüz, straight. Şöyle birbirine bağlayalım. Sonra bakın ve bağlacı geliyor. Ve bağlacı Fransızca'da, Türkçe'de ve İngilizce'de en çok kullanılan bağlaç. Şimdi ikinci emir kipinde çekilmiş fiil geliyor. Prenez, sokağa girin dedik. Şöyle bağlayabiliriz. Take'le eşleştirebiliriz. Sonrasında ikinci kısmı var. İkinci. Şurada. La deuxième, ikinci demek, the second'la birleştirebiliriz. Sonrasında bir tane isim geliyor. İkinci sokak demiştik. Rue dişi bir sözcük. Zaten şöyle birbirine bağlayabiliriz. La rue, sokak, sokağa. Hatta the second street, the street diye düşünüp şunu da şuraya bağlayabiliriz. Birbirine eşleştirdik. Ne kaldı? À droite kısmı. Yani sağdaki kısmı kaldı. Şunu alalım. À droite, sağdaki, on the right'la birbirine şöyle bağlayalım. Hadi bir okuyalım. Düz devam edin ve sağdaki ikinci sokağa girin. Continuez tout droit et prenez la deuxième rue à, à droite. Continue straight and take the second street on the right.
Videomuzun üçüncü ve son cümlesi şöyle. Üzgünüm, hat kötü, sizi iyi duyamıyorum. Je suis désolé. Bunu je suis diye de okuyabiliriz bakın. Je suis désolé. C'est une mauvaise ligne et je ne vous entends pas bien. I'm sorry, it's a bad line. I can't hear you well. Şimdi şunu alalım mı? Bütün olarak alalım. Je suis désolé, üzgünüm, affedersiniz demek. I'm sorry. Böyle alıp birleştirebiliriz. Hatta günlük hayatta kullanılan cümlelerden, konuşmalardan bir tanesi bu. Şuraya bir yıldız atalım. İngilizce, Türkçe, günlük konuşmalar diye. Günlük konuşmalar. Pratik çalışmalar yaptığımız videolarımız da var. Zaten sizler pratik çalışma videolarını çok seviyorsunuz. Günlük hayatta kullanabileceğimiz ifadeler, ezberlememiz gereken cümleler gibi. Çalışmamızın kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. C'est une mauvaise ligne derken şu S'yi bir alalım biz. Şimdi bu gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. Şuradaki it's ile birleştirebiliriz. Bu bir prezentatif, yani sunum sözcüğü. Bunun işaret sıfatı olduğunu düşünmeyeceğiz, karıştırmayacağız. Şurada une ligne var, yani hat kısmı var. Şu hat. Şunu şöyle birleştirelim. Şöyle alıp birbirine bağlayabiliriz. Arada bir tane sıfat var. Mauvaise, kötü demek. İngilizcesi bad. Zaten çok kolay. Sonra bakın virgül var. Aynı yerden bölelim. Şimdi şahıs zamiri tekrar geliyor. Je şahıs zamiri var. Duyamıyorum derken ben kısmı burada. İngilizcesi I. Şöyle eşleştirdik. Sonra ne var? Bakalım başka bir renkte ilerleyelim. Şurada bakın ability modalı var. Can var. Je ne vous entends pas bien. Şimdi duyamıyorum derken şurada e bilmek var ama Fransızcasında je ne peux pas vous entendre bien demedik. Yani Fransızcasında cümlenin şurada bir pouvoir'ı kullanmadık. Var gibi düşünelim. Olsaydı tam buraya koyardık. Cümleyi Fransızcaya, Türkçe'ye en doğru nasıl tercüme ederiz diye bakıyoruz. Arada farklı öğeler pek tabii olabilir. Bu bizim için önemli. Bu bir tamamlama zamiri. Sizi kısmını, sizi karşılığını verdi. İngilizce'deki you, bu bir şahıs zamiri değil. Şahıs zamiri olsa cümlenin başında olması lazım. Sonra bir tane olumsuzluk var. Olumsuzluk. Hemen onu bulalım bakın. Şunda. Farklı bir renkle ilerleyelim. Bakın şurada ne pas var. Ne pas Fransızcadaki en çok kullanılan olumsuzluk yapısı. Duyamıyorum derken şurada karşılığı var. I cannot derken şurada bakın. I can't dediğimiz I can not. Not kısmı işte olumsuzluk.
Şurada bağlayalım. Sonrasında fiil var. Yine farklı bir renk seçelim ve onunla ilerleyelim. Şurada duymak fiili var. Yine şuraya bağlayacağız. Entendre duymak, işitmek demek. Şöyle birbirine bağladık. Ne kaldı? İyi. İyi bir şekilde karşılığı kaldı. Onu da seçelim şöyle. Bien bir zarf. Eylemi nitelendirir zarflar. İyi dedik ama bu bir sıfat değil. İyi bir şekilde demek. Şöyle birbirine bağladık. Üzgünüm, hat kötü. Sizi iyi duyamıyorum. Je suis désolé, je suis désolé. C'est une mauvaise ligne, la ligne. Je ne vous entends pas bien. I'm sorry, it's a bad line. I can't ya da I can't hear you well. Bunu can't diye de okunur. O şekilde görebilirsiniz. Can't diye de okunur. O şekilde de karşınıza çıkabilir. Amerika'da daha çok can't diye okuyorlar. I can't hear you well. Ben sizi çok iyi duyamıyorum. Ve videomuzun sonuna geldik. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin yetmiş ikinci videosunun sonuna geldik. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri kanalımızın ismi. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilir, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Daha çok kişiye faydalı olsun. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamında gelecek, farklı konularda gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu Fransızca, İngilizce çalışan arkadaşlarınıza gönderip onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.